Bülent Bey bize yaklaşık bir ay önce şiddetli bel ve belden bacağına doğru yayılan ağrı şikayetiyle gelmişti. Muayenesini yaptık, MR'larına baktık. Bel fıtığı vardı kendisinde, büyükçe bir bel fıtığı vardı. Aynı zamanda da sol bacağında da çekilme olmuş, 2 santimetre kadar bacağı kısalmıştı. Kendisine 10 seans kadar manuel tedavi, elle tedavi uyguladık. Bu tedavinin sonucunda çok şükür iyileşti. Manipülasyon tedavisi oldukça etkili bir tedavi yöntemi. Ameliyatsız olarak bel fıtıklarında, boyun fıtıklarında %98 hastada başarılı sonuç alınmakta. Bu tedavi seanslar halinde uygulanıyor. Rahatsızlığın olduğu bölgeye bir takım germe, bastırma, döndürme gibi teknikler uygulanıyor. Kişinin rahatsızlığına göre seanslar halinde genellikle haftada 2 seans ya da 1 seans duruma göre değişiyor. Toplamda da rahatsızlığın derecesine göre hafif fıtıklarda 2-3 seansta, orta ise 4-5 seansta, böyle ilerlemiş vakalarda 8-10 seans içerisinde bel fıtığının tedavisi gerçekleşmekte. Ama boyun fıtıklarında da aynı derecede %98 başarı oranına sahip.